Bunlar her an 3. Dünya Savaşı'nı başlatabilecek ülkeler. Listenin bir numarasındaki ülke gerçekten ürkütücü. Öncelikle 5. sırada Kuzey Kore var. Füze fırlatmayı ve güç gösterisi yapmayı çok seviyorlar. Eğer Güney Kore ya da Japonya ile ciddi şekilde çatışmaya girerlerse işler büyük patlamalara yol açabilir. Dünya Savaşı'nı başlatma ihtimalleri 10 üzerinden 2. 4. sırada ise İran var. ABD ve İsrail ile sürekli bir gerilim içindeler. Bu yüzden Dünya Savaşı'nı tetikleme olasılıkları 10 üzerinden 3. 3. sırada ise Çin bulunuyor. Tayvan'ı kendi topraklarına katmak istiyorlar. Eğer işgal girişiminde bulunurlar ve ABD Tayvan'a yardım ederse bu ihtimal 10 üzerinden 6'ya çıkıyor. İkinci sırada ABD var. Pek çok ülkeyi koruma yükümlülükleri var. Eğer bu ülkelerden biri saldırıya uğrarsa hemen devreye girecekler ve ardından birçok ülkede savaşa katılacak. Bu ihtimal de 10 üzerinden 6 ve son olarak bir numarada eğer herhangi bir NATO ülkesine saldırırlarsa neredeyse tüm dünya bu savaşa dahil olabilir. İşte bu yüzden en yüksek ihtimale sahip olan ülke 10 üzerinden 7'lik tehlikeyle Rusya bulunuyor.